Selamlar, video hoş geldiniz. Bugün orta koridorda Swain oynayacağız. West Diamond dört Zümrüt bir civarı Belo'dayız. G M'den attığımız hesapla şu anda West'te lig kasıyoruz.
Bana neler neler ama son sözlerimi boşa harcıyorum.
Şu an iki bin iki lose, bunu alırsak yerleşeceğiz. Yerleştiğim puanı vesaire de zaten ekrana koyarım. Galio supportmuş bu arada o, bak Kai'Sa beklemiyordum. Rün tercihim oradan biraz unlucky oldu. Özellikle lane aşamasında yenilmez çok bir işe yaramayacak. Yani Kai'Sa tercihi ama bilmiyorum ya, bu maç için bence iyi değil.
Asil olmayı, asker olmayıysa seçtim.
Takımımızda bu arada üç A P var, o yüzden biraz daha tank ağırlıklı gidebilirim. Bir like, bir hype, bir de abone değilsen abone olsan sevinirim. Videolar hoşuna gidiyorsa bunları yapman önemli. Şimdi
İstesem hepsini öldürebilirim. Ama haklı olduğumu göstermek çok daha zalimce.
biraz farming odaklı geçecek koridor. Tamam. Farm kaçırmadığımız sürece hiç problem yok. Çok güzel. Bottan iyi haber. Adam ooo.
Oyunu bile oynamıyor.
Bu bir yerden X P almış bu arada. Galiba. Botun skor alması çok iyi. Oo, my bad.
Her Noxuslu kim olduğunu ve ne yapması gerektiğini bilir.
Şöyle pingimizi atalım. Adam bir kayboldu. Bota gidebilir. Şaşırmam yani. Kai'Sa zaten başlı başına biraz şaşırtan bir pick olmuştu beni.
Acıyı gerçek insanlık beni değil.
Ne yapıyor? İnanılmaz. Ciddi anlamda inanılmaz. Karşımızdaki adam <laughs> kötü de bir oyuncu değil. Zümrüt birmiş. altmış yedi win rate'i var. Bence istediği rolü mü alamadı acaba?
Aptallar gibi Noxus'u nasıl
Tilt olmuş gibi ya. O yaptığı hareketin açıklaması yok yani. Biraz tuhaf geldi. Hemen base.
Karanlığa
Karşı top'ta çok iyi bu arada. elli maçta kırk beş galibiyeti var. Türk bu arada muhtemelen. Niki Kral, Yiğit falan da aynen. Bakalım onu yenebilecek miyiz? Vallahi win rate'i iyi, yalan yok. Yani doksan win rate çok iyi. Yine midi pingleyeceğim. Top'a mı gidiyor yine? Adam çok garip oynuyor ya.
şerefinle ölmeye çalış.
Tırpan başlayıp hiç farma oynamaması komik geldi şu an. Lee Sin top. Adamların jungle ve top'ı duo. Çok iyi idare etti. Güzel.
Kimse kaderin verdiği şerefi
Güzel. Görevi aldık en azından. Lane tutmasını istiyor Riven. Şöyle bir denedim. Güzel, rününü aldık. Takas hiç zorlamıyorum fark ettiyseniz. Çünkü altıda zorlayacağım. Kısa bir takas atarım şimdi Q'm dönsün. Büyüyü vermek istemiyorum çünkü.
Kestik gibi duruyor. Nice. Potumu da kullandım orada. Çok güzel. Adam level'da da geriydi.
Sonu ölüm.
Bayağı dövdük. E'yi tutturduğumuz zaman tabii takas atabiliriz. Bir de takas uzun sürdü.
Gölgelere fısıldanan sırlar en iyi sonunda büyük.
O zaman işte güçlü oluyoruz yenilmezle birlikte. Farm olarak çok öndeyiz. Devam. Böyle devam. Bu hesapta Master'a kasarız. Hızlı bir şekilde umarım. Şimdi T P avantajım hala var. Kai'Sa lane'e geldi. Şu an neredeyse iki kill falan önündeyiz. Öyle söyleyeyim. Farm avantajı da var.
Her şeyin bir verdiği gerçeğin de.
O yüzden hiç problem yok. West'e göre de pingim iyi bu arada. T R'de beş alıyorum. West'te otuz sekiz iyi yani, oynanabilir. O yönden okeyim bu duruma. First strike tercihi bana mantıklı gelmedi ya. Özellikle bana karşı.
Evet. Ahmaklara aptal bayılıyorum.
Umarım Kai'Sa'ya ölmezler. Arkalarına gideceğim. Lee Sin de orada olabilir. Tamam, okey. Ben ne olur ne olmaz yürüdüm çünkü Kai'Sa'nın sağ solu belli olmuyor.
İstihbarat sorunu.
Biraz değişik bir oyuncu. E'sini kullandı bu arada. O rününü alabilirsek üzerine oynarız. Şöyle. Güzel. Rünün cooldown'u bayağı uzun. Tamam. En azından ultisini de aldık. Bizim jungle bot side. Adamlarınkini bilmiyorum. Çok iyisin top.
Her birimizin içinde gizemleri tanıdığı bir bilmece saklı.
Güzel, top lane'imizi de kesti. Şu an sakin, relax oynayacağız. Maçı kazanmaya çalışacağız. Bir wave daha ittirmek isterim açıkçası. Yine aldım. First strike'ını. Öldü bu arada.
Bunca derdim varken bir de iblis
Q flash için pozisyon hazırlıyordum da. Adam dümdüz yattı zaten. Ya bu lane'de iki solo kill atmamız inanılmaz iyi. Adam da ciddi anlamda kötü bir oyuncu değil.
canavarı var.
Maçlarına bakarız maç bitişi. Güzel. Şöyle yapacağız. Riven kesebilir. Lee Sin'e de bait atıyor olabilir Warwick de. Evelynn de orada kestiler. Çok güzel.
İblislerle asla sadık kalacağım bir anlaşma yap.
Bu maç erkenden biter gibi duruyor.
Son nefeslerini verirlerken bütün sırlarını da veriyorlar.
Onu yer mi? Evet. Lee Sin'i görmedim bayağıdır en azından ben. Nerede acaba? Ejder mi? Yoksa kurt mu? Şu tarafa bir yürüyeceğim. Burada olduğunu sanmıyorum. Ward'um yok ama o sıkıntı.
Çoğunluğun iyiliği için.
Yerimizi görüyor tabii ward'dan.
Kuzgunun kanadı.
Evelynn'in arkasında oynayacağım. Asist aldık mı? Oo, tek attı. Ciddi anlamda tek attı. Lee bot side olabilir. Yine aynı şekilde Kai'Sa giderse T P'm var. Şu an çok iyi. Ya bu tempoda devam edeceğiz. Oyun muhtemelen F F falan olur yani. Bak Lee Sin'i gördük. Ama bizim onu gördüğümüzü bilmiyor. T P atacağım. Ölmesini istemiyorum bizimkine.
Savaş harikası asla
Üstüne üstlük oynarız. Ah oğluşum bana kaç. Öldürdük bu arada Lee Sin'i bence. Nice. Güzel güzel. Onu da Evelynn alır. Çok güzel. F F'e doğru gidiyor dediğim gibi.
güçlü olması yeterli değil.
O Warwick geliyor. Gold'umuzu vermeyelim hiç. Kate geliyor. Biz mid'e geçelim. Warwick de sıkıldı galiba. Kai'Sa top'a gitmiş. Garip bir tercih. Burası dümdüz zırh çizmesi bu arada. Onu size diyeyim. Bir aile kasabiliriz buraya. Çok iyi.
Yalnızca
Evelynn Shaco yer onu aynen. Riven de Kai'Sa'yı kesti. Baya baya iyi. W döndükçe atacağız. Şu an bota atabilirim. Hatta dümdüz bota yürüyebilirim. Lee Sin de yakın.
çamur.
Şöyle Varus'u darlayacağım. Burada bir yerde Lee Sin var.
Taşıyana güç bahşeden karanlık yaratıklar savaşmaya
Gördük. Shaco klonu. Güzel oynadılar. Oo. Flash koyamadım, my bad. Adamlar burayı dörtlemiş ya. O biraz problem oldu açıkçası. Güzel. Rylai'yi kasalım. Buraya donmuş da kasabilirim de Rylai'den sonra kasarım eğer öyle bir şey yaparsam. Şu an durum bayağı iyi. Kill kime gitmiş? Warwick'e gitmiş. O biraz üzdü. Biz top'a gidebiliriz. Şimdi üst koridorda Varus var. Varus'u dümdüz keseriz ultisiz. Zaten botumuz Kai'Sa'yı falan direkt kesiyor. Oraya bir yürüyeceğim. En kötü W falan atarım. Pozisyon bozmak için. Dümdüz yürüyeceğim. Ultim de var.
Eski yaralarını
Devamı fight olacak bence. Adamlar denemek ister yani. Kaybediyorlar çünkü. Ama benim geldiğimi biliyorlar muhtemelen. O inanılmaz hasar yedi Warwick. Lane'i ittireceğim. Belki bir şeyler deneriz.
başlarına gelecekleri bilseler hayatta kalmaya uğraşmazlar.
Çok iyi vuruyoruz.
Aha sattılar. Keser hepsini.
Kız düşündüğümden çok daha yakındaydı. Karanlıkta bir ses çıkıyor. Ama çok azamını bunu duyabilir.
Yani. <laughs> Size buradan yürüyüp çıkabilirim.
Tahtadan bir daha
Kuleye vuracağım.
okumak mümkün. Tabii okumayı biliyorsan.
Aslında box'a baitleyebiliriz. Ama yok. Koruyamadık box. Çıkmam lazım. Hemen base. Rylai'm bitti. Yani Doran'ı satacağım. Botta fight çıkarsa T P atarım.
Haritalar yalnızca kanıyla
Bizimkileri korumak için. Warwick uzak zaten. Atacağım.
Beni sürekli öldürmeye çalışanların yalnızca doğru yolda olduğuma işaret.
Buradan daha bir şey çıkmaz gibi. En azından bizim çocuğu öldürtmedik. Vadi etrafına gidebiliriz ama adamlar alıyor olabilir. Aha.
Çoğaldıkça yeni bir bakış açısı.
İyi oyaladı da. O öldü. Yetişirim bu arada da kule var. Tuttum. Kuleye vur. Çok iyi.
Bunu iyi.
Caitlyn vurur galiba. Tamam, ben onu bayağı tuttum yine. Enti, enti. Trap'i tam oturtamadık, anlaşamadık. Canlara bak. F attılar. <laughs> G G V P.